Kardeşim vardı mı Berlin'e?
Vardı, güvende.
Sağ ol Cenk.
Baban için organ bulundu. Para hazır mı diyorlar.
Para hazır. Hastane hazır mı?
2 gün sonra operasyon yapılacak. Ama hastane için de bir bu kadar para lazım.
Akşam bir dövüş olacak. Bir bu kadar daha getiririm sana para.
Dur yavaş.
Baba, artık yeter. Bak sen ölüyordun diye benim yüreğim yerinden çıktı. Sen vuruldun o kadın yüzünden. Şimdi de garip garip şeyler duyuyorum.
Geç bile duyuyorsun.
Kim o kadın? Anlatacaksın artık bana her şeyi.
Ne duydun sen?
İşte o son dediğini duydum sadece. Canımın canı bir şeyler.
Tamam işte kızım. Hala neyi anlamıyorsun? Hı? Kulağının duyduğunu aklın almıyor mu senin?
Baba, sen ölüyordun o kadın yüzünden. Hem pavyonda çalışan bir kadın senin için...
Yeter! Oh. Terbiyesizlik etme. Eğer canı canımdan kıymetli dediysen benim lafımın üstüne laf etme.
Anneciğim sen iyi misin? Ya lütfen söyle artık. Beni başka hastanelere götür diye yalvardın görmemek için. Şimdi adam geldi, yüzünün haline bak. Kim o adam anne?
Bu hayatta aşık olduğum tek adam.
Kahraman komiser MKC'nin oğlu Junior MKC. O gün kimi kurtarsam diye zıplıyordu.
Yani okuldan alayım dedim, öğretmeni çekti beni azarladı.
Niye? Ne olmuş ki?
Yok MKC kahraman, MKC'nin küçük olduğu Junior MKC falan filan diye bağırıp oradan, şuradan, buradan. Yani yerinde durmuyor. Hate ulan gibi laflar falan.
Ya kaçak göçek şu telefonumu alıp Süpermen midir nedir onları izleyip duruyor. Hiç iyi olmadı şu durum çocuğa.
Ne? Yani devlet beni kahraman ilan etti diye benim mi suçum?
Canım seni suçlayan mı var şimdi?
Yani öyle bir dedin ki sanki benim suçummuş gibi.
Seni örnek alıyor diye diyorum.
He, ben kötü örneğim yani.
Şunu bir konuşalım mı?
Ah örümcek adam tam 12 kurşun yedi ama yine de ona bir şey olmadı. Örümcek adam yavaşça ayağa kalkıyor.
Ya gene mi aldın telefonumu?
Düşmanları ondan çok tırsıyor.
Bırakır mısın şunu? İzleme şöyle şeyler artık.
Ya izlemesem ne olur? Benim hayatım bunlarla geçiyor. Babamın belinde tabanca var.
Tamam. <clears throat> Oğlum. Gel geç şöyle.
Dinliyorum baba kahraman.
Ha, bak. Kaan. Şimdi hayatta öyle süper kahramanlar falan öyle bir şey yok.
Var işte. Sen varsın, Barca abi var.
Tamam ama o işte lafın gelişi.
Ben kendimdeki potansiyelin farkına vardım. Artık daha örümcek hislerim devreye girdim. Annemle seni bir araya getirecek planı buldum.
Bak ne annesi ne annesi.
Anne!
Erkek erkeği konuşuyoruz burada.
Heyecan yapma kahraman. Sakin şampiyon.
Hı. Ama sen gitgide cidden sevimsizleşiyorsun. Of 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 of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.